Merhaba, Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Sayın Cem Toker'le beraberiz. Kendisi uzun yıllar siyasetle uğraştı. Aynı zamanda ekonomi e, konusunda da e, uzman sayılır. E, dolayısıyla Türkiye'nin e, ve dünyanın hem ekonomisi hem siyaseti konusunda bir e, sohbet etmeyi amaçlıyoruz. Öncelikle tabii e, içinde yaşadığımız bu koronavirüs günlerinin krizini e, öne çekerek bu konuyu sormak istiyorum. Koronavirüs e, konusunda Türkiye'nin yaşadığı öncelikle ekonomiyi sormak istiyorum. Ekonomik durum e, sizce nasıl gözüküyor Sayın Toker?
Türkiye'nin ekonomisi zaten bozuktu daha e, iki bin on dokuz on sekizde. E, korona da bunun üstüne e, bir kat daha yüklenmiş oldu ve ekonomiyi yerle bir etti, felakete çevirdi. Bütün dünya etkilendi ama e, tabii dünyanın daha gelişmiş ekonomileri kısmen daha az etkilenecekler ve daha çabuk kurtaracaklar paçayı. E, ama bizim gibi ekonomisi gelişmemiş ülkeler daha zor günler yaşayacaklar. E, şöyle söyleyelim, iki bin on dokuzda yapılan seçimler ekonomi iki bin on dokuzda çok bozulacağını bildikleri için, hani Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi, seçimleri iki bin on sekize aldılar. Ee, yani ekonomiyi korona bozdu diye bir şey yok. Korona çok çok daha kötü yaptı. Zaten korona olmasa da Türkiye'den sermaye de kaçıyordu. Beyin gücü de kaçıyordu. Ee, işsizlik de korkunç artmıştı. Hatta koronadan önce iflasların yasağı geldi. Ee, yani te- tedbirler alınmaya çalışılıyordu ama korona bu işi çok daha bin beter etti tabii. Ee, çıkışı da çok çok zor olacak. Türk milletinin bayağı bir canı yanacak maalesef.
E, şu an işçi çıkarma yasağı var. Bu e, Temmuz ayına kadar. Dolayısıyla işsizlik rakamları bilmiyorum. Yani zaten yüksekti de e, en azından yasak olduğu için artmıyor. Onun da herhalde Temmuz ayından itibaren olumsuz etkisini yaşayacağız, değil mi?
Ee, tabii ki yaşayacağız. Çünkü ekonomi durdu. Yani sokakta bugün bile işte dört gün bayram tatili, alışveriş yok, seyahatler yok, oteller kapalı, A V M'ler kapalı. Bütün bunlar durmuş bir ekonominin göstergesi. Ee, şimdi e, Avrupa ve Amerika para basarak kurtarabilir durumu. Çünkü bastıkları paraya dünya çapında bir talep var ve yatırım olarak da geri Avrupa'ya ve şeye dönebilir, Amerika'ya dönebilir. Ama bizim öyle bir lüksümüz yok.
Bizim paramız dünyada milletin cüzdanında taşıdığı bir para değil ama dolar ve euro dünyada herkesin cüzdanında taşıdığı bir para olduğu için e, cüzdanda taşınan paralar o ülkeler bedava şeydir, kredi açılmış demektir. Ama bizim öyle bir lüksümüz yok. E, bu nedenle tabii e, işler biraz yoluna girdik. Yani korona biraz önlendikten sonra, hayat normale yavaş yavaş döndükten sonra zannediyorum e, Türkiye'de çok çok ciddi vergiler e, uygulanmaya başlayacak. Türk milleti fakirleşecek.
Ee, sadece vergiler mi gelecek? Ee, başka olumsuz ne gibi gelişmeler yaşayacağız sizce?
E, e, yüksek vergi demek zaten fakirleşmek demektir millet için.
Evet.
Yani kazandığının daha çoğunu Ankara'ya gönderecek. Ankara şimdi sinekten yağ çıkarmaya çalışıyor. İşte bakın altına, alım satımına e, bir vergi geldi, dövize geldi, e, dün dolara geldi.
Döviz
E, işte bütün dünyadan dolar arıyoruz. Dış, yani iç piyasada dola, şey T L basarak biraz durumu kurtarabilirsiniz ama o tedbir sadece yara bandı tedbiridir. E, yarayı iyileştirecek bir tedbir değildir. E, Türk lirasıyla ancak içeride biraz e, geçici olarak durumu daha da kötüleşmesini ertelemek için para basabilirsiniz. Maaşları ödeyebilirsiniz ama o da bir, bir noktaya kadar taşır sizi. Ama esas sorun dış borç, e, bulunması gereken döviz. Onun için Katar Emirliği'nden Türkiye Cumhuriyeti medet umar hale geldi maalesef.
Evet. Ee, peki bunun siyasi yansımaları nasıl olacaktır Türkiye'de? O, ya da olacak mıdır?
Olacak mıdır? Türkiye bir işleyen demokrasi olsaydı evet mutlaka olurdu ama Türkiye artık demokratik ülkeler kategorisinde değil, özgür ülkeler kategorisinde değil. Yani ekonomi e, bir miktar yansıyabilir siyasete ama e, öyle ciddi bir iktidar değişikliği. Şimdi iktidar kelimesi de piyasadan yanlış kullanılıyor. Artık yeni rejimde iki ayrı pusula olduğu için şimdi Cumhurbaşkanı bir partiden, meclis başka bir partinin çoğunluğundan olursa iktidarda kim var? Yani <laughs> ağzımız alışmış yıllardan beri parlamenter sistemden.
Evet. Evet.
İktidar gider mi? Git işte iktidardan düşecek lafını duyduğum zaman gülüyorum. Ama Erdoğan'ın karşısına güçlü bir rakip çıkıp da Erdoğan'ı bütün bu imkanlar elindeyken, yani devletin bütün bütçesi sekiz yüz milyar liralık bütçe, dolarlık bütçesi, e, şeysi, söyleyin adını, e, bütün devlet kurumları, anayasal bağımsız kurumlar, yasama, yürütme, yargı tamamen elindeyken Erdoğan'ın seçim kaybetmesi bir hayal olur. Ama meclis çoğunluğunda belki aritmetik değişebilir. Onu da sezerse zaten e, seçim yasasında de, şimdiden konuşmaya başladılar. Değişiklikler yaparak yine e, AK Parti artı işte M H P destekli AK Parti iktidarı devam eder. Meclis çoğunluğunda da, yürütmede de, yasamada da.
Yani bir e, iktidar derken tabii e, şu Cumhurbaşkanlığını kastederek sorayım. Peki bir Cumhurbaşkanlığı değişikliği mecliste ters bir sonuç bile olsa mümkün gözükmüyor diyorsunuz.
Benim için mümkün gözükmüyor. Bunun dünyada örnekleri var. Yani Türkiye'nin e, uluslararası sıralamalarda düşürüldüğü ligde oynayan e, ülkelere bakıyorsunuz. Özgür olmayan ülkeler bunlar. Krallıkları bir kenara koyun. Mesela Rusya, Azerbaycan, Mısır, Venezuela türü e, veya Zimbabwe gibi ülkeler, bazı Afrika ülkeleri. E, onlar da her dört yılda bir seçim yapıyorlar. İşte Cumhurbaşkanı seçiyorlar falan filan ama lider değişmiyor. Yöneten kadro değişmiyor orada. Ekonomi ne kadar bozulursa bozulsun. Mesela Mısır'da Mübarek bin dokuz yüz seksen bir iki bin on bir her seçimi kazandı. Maduro geçenlerde Cüneyt Özdemir'e söylüyor. yirmi altı seçime girdim, hepsini kazandım. Benden daha demokratı mı var diyor. Putin işte yasaları değiştirmeye başladı tekrar seçilebilsin diye. Yani bunların Azerbaycan'da siz ekonomi ne kadar bozulursa bozulsun Aliyev'in bir cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetmesini mümkün görmek <laughs> benim için hayaldir. Yani ben bu örneklere bakarak, dünyadaki örneklere ve eğilimlere bakarak Erdoğan'ın da bir seçim kaybetmeyeceğine inanıyorum.
Peki e, Türkiye'de e, Erdoğan seçim kaybetmezse ve Türkiye'nin siyasi yapısı bu şekilde devam ederse e, bizim e, iki bin on beşli iki bin on dörtlü yıllardaki ya da işte dünya içindeki, dünya liglerindeki eski yerimize gelme şansımız var mıdır?
Hayır, yoktur. Yani e, e, ancak Erdoğan zihniyetini bir gecede değiştirir, ben yanlış yoldayım, bu gidişat gidişat değil deyip de e, demokratik hani özgürlüklere ve hukuk devletine saygı duymaya ve bunları dört dörtlük bir hür dünya zihniyetiyle uygulamaya başlarsa veya veya e, ya ben yoruldum, ben artık bu işin altından kalkamıyorum, dünya kaldırmıyor, ben kenara çekileceğim deyip istifa ederse o zaman başka bir Türkiye'den konuşabiliriz. Ama bugünkü mevcut şartlarda ve e, şeyde konjonktürde ben öyle bir değişiklik beklemiyorum. Türkiye bu şekilde devam edecek. Sadece ve sadece jeopolitik konumunu e, kullanarak e, işte Avrupa Birliği ile çok kötü olmayacak durumu. İşte Amerika'nın işine yaradığı zaman Amerika Türkiye'yi idare edecek. Ama e, Türkiye için ne yatırım, bu, bu zihniyete ne yatırım gelir, ne huzur gelir, ne refah gelir. Onun için o geçmişteki yıllar tamamen tarih oldu gibime geliyor benim.
Evet, siz çok karamsar bakıyorsunuz her şeye. Evet. <laughs> Peki.
Valla iyimser bakanlardan örnekler istiyorum, vermiyorlar bana bir türlü. Hani Cem Toker bak şu olacak, ardından şu olacak, şu olacak, şu olacak. O şekilde e, Türkiye yine rotasını hür dünya değerlerine, yani eskiden biz bir Müslüman Balkan ülkesiydik ama yüzümüz yakalamaya çalıştığımız e, şey siyasi e, hedef daima bir Avrupa Birliği, Kopenhag kriterleri oydu buydu. Tamamen oradan koptuk. Şimdi tamamen bir Orta Doğu tek adam yönetimi olduğumuz için ben üzgünüm, tünelin ucunda bir ışık görmüyorum.
Ee, peki Saadet Partisi lideri bir de sandıkta bir takım oyunlar oynanabileceğini söyledi. O konuda ne diyorsunuz?
Hiç sürpriz olmaz. Bugüne kadar da oynandı. Yani işte rejimi değiştiren on altı Nisan iki bin on yedi referandumunda maçın ortasında kural değiştirdiler. Yasa gayet net. İlkokul çocuğunu okusanız anlayacağı şekilde yazılmış. Mühürsüz pusulalar ve zarflar geçerli değildir derken anayasanın yedinci maddesi Türkiye Büyük Millet Meclisi dışında hiç kimse kanun yapamaz derken Yüksek Seçim Kurulu'ndaki on hakim, on birin onu mu ne öyle bir şey, daha saat dört buçukta bir kağıt parçasına yazılan dilekçeyi alıp görüşüp e, mühürsüz pusulalar da geçerlidir diye karar aldılar ve Türkiye'nin rejimini değiştirdiler. Ondan önceki seçimlerde de yani e, ben bunun hakkında iki bin sekizde bir e, İngilizce bir rapor yazıp göndermiştim. Yani her seçimi sorgulayacak olursanız e, ben seçimlerin öyle tamamen hür, adil bir şekilde yapıldığını zannetmiyorum. Karamollaoğlu zannediyorum yeni uyanıyor duruma. Ee, bunu da yapacaklardır. Seçim kaybetme lüksleri yok.
Peki e, C H P'li belediye başkanlarına yönelik e, e, bir ihtimal söz konusu olabilir mi? Görevden alınmaları ya da işte ona benzer kayyum atanması.
Allah o hatayı yaparlar mı bilmiyorum. Geri te, mutlaka onu teraziye koyup tartıyorlardır. Alırsak e, toplum nezdinde imajımız ne olur, almazsak ne olur, mağduru yaratır mıyız diye mutlaka e, öyle bir şey düşünüyorlardır. Ama almak yerine hayatı zehir etmek, e, maaş ödeyemeyecek duruma getirmek, büyük kentlerde, belediyelerde grevlerin başlamasına neden olacak şeyleri yapmak, elini kolunu bağlamak, e, Bence daha onların açısından kendimi o kafanın yerine koyarak düşünüyorum. Daha makul, daha olumlu olur. Onu da seçmen ne kadarını yer ne kadarını yemez bilmiyorum ama Türkiye genelinde yani bu bakın e, yerel seçimde İstanbul, Ankara gibi illeri kazandılar. Çünkü e, bunlar mikro hedefti ve bir ittifak sayesinde oldu. Yani H D P'nin katkısıyla oldu, gayri resmi katkısıyla oldu. E, bugün H D P İstanbul'da e, aday çıkarsaydı veya farklı davransaydı seçimde, bugün İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı Binali Yıldırım'dı kesinlikle. E, o, o, o çerçeveden bakınca hani belediyeler kazanıldı ama hayatı zehir edecekleri kesin. Yapıyorlar da zaten.
Yapıyorlar. Peki e, dünyayı bir biraz da dünyayı sormak istiyorum. Trump işte seçime gidiyor. Amerika'da koronavirüsün etkileri en çok e, olumsuz etkileri en çok e, hissedilen ülke. Ölü sayısı yüz binlere ulaştı. E, ama dediğim gibi seçime de gidiyorlar. Orada bir iktidar değişikliği söz konusu olabilir mi? Ne öngörüyorsunuz?
Şimdi yine iktidar derken orada da ikiye ayırmamız lazım yürütme ve yasamayı. Trump'ın karşısına çıkabilecek Demokrat Parti'den öyle e, Trump'ı indirebilecek bir aday yok. Bu korona krizine rağmen e, o kadar pasif kaldı ki demokratlar. E, yani Trump'ın, ben bütün paramı Trump'a basarım Kasım'daki seçimlerde. E, ikinci döneme seçilir. Trump bu işi iyi yönetiyor. E, <clears throat> şimdi şey tabii kongre tarafına bakınca Amerikan sisteminde böyle Trump gibi uçuk kaçık başkanları dizginlemek için mükemmel supaplar var sistemde. iki bin on sekizde bunu gördük zaten. E, Kongrenin iki kanadı da Cumhuriyetçilerin elindeyken
Evet.
Temsilciler Meclisi'ni Amerikan seçmeni aldı, demokratlara ve muhalefete verdi ki Trump'ın gücü biraz törpülensin diye. Şimdi e, izlememiz gereken Amerika'da esas kongre seçimleri. Demokratlar senatoyu alabilecekler mi? E, kongredeki e, çoğunluklarını koruyabilecekler mi? Çünkü Amerikan sisteminde mükemmel bir denetleme, dengeleme sistemi var. Yasama yürütmeyi son derece ciddi bir şekilde denetliyor, dengeliyor. Bu Türkiye'de olmayan bir sistem. E, gerçek başkanlık orada. E, onun için e, ben Trump'ın e, bir de Trump nereden öğrenmişse hani sorumluluk bizde değil hep başkalarında, e, Çin'i suçlamaya başladı. Hani dış politikada büyük bir etken olacak o. E, Çin'le e, Amerika arasında bir ekonomik soğuk savaş mutlaka olacak.
Yani e, bazı değişiklikler olacak. Mesela ulus, dünya buna hazırlıksız yakalandı koronaya. Nasıl ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler daha etkin oldu. E, nükleer kullanılmasından sonra, atom bombasından sonra bir Birleşmiş Milletler'e bağlı Atom Enerji Kurulu kuruldu. Dünya Sağlık Örgütü tekrar gözden geçirilecek gibime geliyor. Onun yapısı, sorumlulukları, denetim yetkileri falan yeniden gözden geçirilecek. Ee, burada en büyük kaybeden Çin olacak gibime geliyor. Ee, o da e, ekonomik olarak dünyada bazı dengeleri değiştirebilir ama e, genel açıdan e, Amerika ile Çin ikisi birbirlerine muhtaç ülkeler, ekonomik birbirlerine bağımlı ülkeler oldukları için ılımlı bir şekilde hayat devam edecek koronaya çare bulunduktan sonra.
Ee, ama şeyi hiç prim vermiyorsunuz. Demokrat adayın on puan önde olmasına şu anda öyle anketler öyle gösteriyor.
Demokrat aday önde mi görünüyor onu bilmiyorum ama Trump popülaritesinden bir şey kaybetmedi. Ee, ben e, yani bu iş bitti. Çünkü Trump mükemmel, yani Türkiye'de veya yurt dışında dış ilişkilerde bize her ne kadar guguk kuşu gibi gelse biraz kafayı yemiş gibi algılasak da adamı, içeride yarattığı ekonomik mucize e, hakikaten inanılmazdı. Yani Amerika'nın rakamları, büyümesi, e, enflasyonun kontrol altında olması, bir takım e, şeyin e, söyleyin adını, işsizliğin altmış senenin en düşük e, şeye gelmesi, düzeye gelmesi, e, ücretlerin rekor düzeyde artması, e, dolayısıyla e, ve mevzuatın yani bürokrasiyi iş dünyasından kaldırması falan Trump'ı Amerikalı'nın gözünde başarılı kıldı. Ben e, yani Biden'ın, ben bir şey daha söyleyeyim size. E, Biden'ın Demokrat Parti'nin adayı yüzde yüz Biden olacaktır diyemem. Yani o, oraya paramı basamam. Onun da altını çizeyim. Yani Demokrat Parti...
Kesinleşmedi.
Efendim?
Kesinleşti ama değil mi?
Hayır.
Aday.
Şimdi dele, delege sayısı olarak kesinleşti ama her şey e, Ağustos ayındaki şeyde belli olacak. Kurultayda tabii orada resmileşecek. Henüz resmileşmedi. E, ve Demokrat Parti içinde de Biden'ın performansından, akli e, ruh halinden endişe duyanlar var. E, o açıdan e, yani ben biraz beklemek taraftarıyım açıkçası.
Anladım.
Kong- şeyde bambaşka bir aday çıkabilir Trump'ın karşısına.
Öyle mi? Öyle bir sürpriz olabilir diyorsunuz.
Ben, ben yani tamamen silip atmadım delegeler çünkü e, ilk turda seçilemezse şey e, Biden, e, bütün Biden delegeleri serbest kalıyor e, Demokrat Parti'nin tüzüğüne göre. E, bir de orada süper delege sistemi diye bir şey var. Yani partinin ağababalarının ağırlığı var.
Evet.
Ve e, yani memnun değiller Biden'ın performansından. Bir de
Peki örneği var mı böyle son anda dem- aday değiştirmenin Demokrat Parti tarihinde?
aday değiştirmenin onu bilmiyorum var mı? Ee, ama tüzüklerinde var. Onun ta, yani tarihini bakmam lazım.
Müziklerinde.
Emin değilim.
Evet.
Ee,
Peki iki bin yirmi Ocak itibariyle Trump'ın ekonomik verilerinin çok iyi olduğu bir gerçek. O doğru. Ancak biliyorsunuz bu koronavirüs krizinden sonra e, işsiz sayısı bile otuz sekiz milyon filan şu anda.
İnanılmaz tabii tabii.
Evet.
O çok
Yani bu o o makyaj bozulmadı mı demek istiyorum acaba?
o işte demin dediğim gibi Trump onun sorumluluğunu e, şeye atmaya çalışıyor.
Çi, Çin'e atmaya.
Uluslararası arenada Çin'e atmaya çalışıyor ve Çin de zaten kabul etti. Yani Çin ve şeyi e, günah keçisi gösteriyor. Dünya Sağlık Örgütü'nü, Çin'in Dünya Sağlık Örgütü'nü yanılttığını, rakamları gizlediğini, işin vehametini sakladığını, e, yayılma hızını sakladığını, Dünya Sağlık Örgütü'nün de buna e, şey olduğunu, yani oyuncak olduğunu, bu, bu yönde Amerika'yı ve dünyayı aldattığını, hatta kongrede şimdi Çin'e karşı tazminat davaları açma konusu bile tartışılıyor, kanun tasarıları görüşülüyor. Yani bu biraz iç piyasaya sorumluluk bende değildi, bak bu Çin yüzünden ve Dünya Sağlık Örgütü yüzünden olduğu gibilerden e, bir imaj vermeye çalışıyor.
Evet.
İkinci günah keçisi Amerika'da demokrat valiler. Demokrat valiler de tabii anasının gözü, çünkü yetki onlarda eyaletlerde. Ekonominin hani ne kadar geç açılırsa Trump'a o kadar zarar vereceğini düşündükleri için işte dükkanları açtırmamak, plajları açtırmamak, ekonomiyi yeniden harekete geçirmemekte ayak sürttükleri için e, bu sefer Trump da halka bu valileri şikayet ediyor. E, yani öyle bir iç çekişme de var.
E, valilerin bu e, geciktirmesinde Trump'ın seçilmemesi gayreti var mıdır sizce?
E, yaparlar yani e, bakıyorsunuz demokrat eyaletlerde daha çok bu ayak sürtme var.
Evet, evet.
E, ekonomi açılmasın diye.
O bir gerçek, evet.
Çünkü valiler Amerikan siyasi sisteminde çok çok önemli. Biz onlara vali diyoruz ama her biri eyaletlerin cumhurbaşkanı.
Evet, her biri devlet.
Seçilmiş bir yürütmenin başı her biri. O, o yüzden e, cumhuriyetçi eyaletler, valilerin olduğu eyaletler daha çabuk ekonomiyi açarken demokratlar biraz e, ağırdan alıyor. E, ama te- valiler de tepki görüyorlar.
Ayak diretiyor.
Ee, Sayın Toker, bir, bir, size bir de Türkiye'deki darbe tartışmalarını soracaktım. Ee, siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Bir işte bir bayağı bir darbe tartışması, C H P'yi suçlama.
Evet. Ekonomi konuşulmasın diye cambaza bak şeyi bu <laughs> sohbetleri. Yani e, hakikaten ne oldu? Bir anda kesildi. Üç gün tartışıldı. Ondan sonra bir anda ortadan kaldırıldı.
Evet, bir anda kesin.
Onun için ben onu ciddiye almıyorum. Ara sıra böyle ortaya atıyorlar işte konuları. Ondan sonra muhalefet de gerçek gündemi bırakıp, Türkiye'nin gerçek gündemi ekonomidir. Türkiye e, e, hani İlhan Kesici bile ki ekonomide çok saygı duyduğum bir insandır. Yani bir felaketin geldiğini bu kış, bu sonbaharda o da vurguluyor. E, dolayısıyla ben darbe e, işte yok bir gün darbe diyorlar, bir gün İş Bankası diyorlar, öbür gün işte caminin minaresinden şarkı çalındı diyorlar. E, ama yeter ki ekonomi konuşulmasın. Basın medyada ağırlıklı olarak ellerinde oldukları için kamuoyu algısını gayet güzel yönetebiliyorlar. Muhalefet de o lafların peşinden koşturuyor.
Peki kıyamet derken ne kastı? Ne yani işsizlik oranları artacak. Yani bunu somut e, bazı öngörüleriniz var mı? Neler olacak?
Tabii ki işsizlik, işsizliğin artması. Yani şimdi bakınız benim veya sizin sokağınızdaki bakkalın bütçesiyle Ankara'nın, devletin bütçesinin bir farkı yok. Herkes, her bütçenin bir geliri var, bir gideri var. iki bin yirmi yılında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir e, bütçe onaylandı. E, burada yaklaşık e, nasıldı bütçe gelirleri bir nokta bir trilyon gelir bekleniyor. Yaklaşık e, sekiz yüz e, milyar lirada vergi geliri bekleniyor. İşte diğer kalemlerle beraber yüz otuz yüz kırk milyar liralık bir bütçe açığı öngörülüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanan bütçeye göre.
iki bin yirmi için.
Ama iki bin yirmi için.
Evet.
Ama e, şimdi giderler korkunç arttığı gibi geliri durdu ülkenin. Yani kapalı her A V M, e, kapalı her havalimanı, uçmayan her havayolu, kapalı her otel, her lokanta, her kafe e, devlet için bir gelir kaybı. Dolayısıyla aylardır bu gelmediği için e, yani bütçe denkleşmeyecek. E, para basılarak e, bu sürdürülebilir mi? Geçici olarak sürdürülebiliyor. Ondan sonra yüksek enflasyon. Yüksek enflasyon fakirleşme demek. E, yatırım, e, ülkedeki döviz kaçıyor dışarı. Bu da rakamlarla sabit. E, dolayısıyla yeni yatırım gelmiyor. Yeni iş yeri açılmayacaksa, insanlar, yerli yatırımcı bile yeni bir iş yeri açmıyorsa demek ki istihdam alanları açılmıyor demektir. E, yani bu işler hem dış borcu ödemekte hem içeride ekonomide e, hareketlenmenin yavaş olması bir ülkenin bütçesi için felaket demektir. Yani bu, bu kadar basit.
Anladım.
Ha, ülke ülke batmaz.
Peki,
Ülke bakkal dükkanı değil. Ülkeler yani aa, biz iflas ettik, battık olmayacak ama gelirimizin çok daha büyük bir kısmını elektrik faturasına vereceğiz, vergilere vereceğiz. Yani kazandığımız paranın daha azı cebimize kalacak. Hayat pahalılaşacak. Sokaklarda sefalet artacak, belki suç artacak. Yani yaşam kalitemiz düşecek ve ekonomik şeyimiz, refahımız düşecek.
peki son olarak size şeyi sormak istiyorum. Bir ekonomist gözüyle e, yeni e, ekonominin ye, ge, daha karlı alanları hangilerine dönüşecek? O konuda bir öngörünüz var mı? Yani bir, öyle anlaşılıyor ki turizmde işte birçok şirket iflas edecek. Ancak kendilerini nasıl kurtarabilirler? Ya da işte hangi dijital çok ön plana çıkıyor. Dijital online satışlar çok ön plana çıkıyor. Bu konuda bir öngörünüz var mı?
Vallahi geçen gün bir video seyrettim yurt dışından ama orada e, bu korona böyle devam ederse hangi sektörlerde e, istihdam artışı, hareketlilik olur, hangilerinde düşüş olur diye.
Evet.
Evet, dediğiniz gibi yani her şey dijitale dönüştüğü için e, o, o yazılım, dijital, e, o tür şeylerde mutlaka canlanma olacaktır. E, perakende hasar görecek. Yalnız ben şu, şu açıdan iyimserim. Ee, yani yarın, bunun en güzel örneğini de geçen hafta gördük. Yarın gazete haberleri bütün dünyada koronavirüsü tamamen bitirildi, tehdit ortadan kalktı e, dedikleri anda dünya eski yaşamına dönecek. Bir şey değişmeyecek. Yani herkes apar topar tatile gidecek, işlerini açacak, A V M'ler dolacak, yeni cep telefonu kuyruklarına girecekler, işte teknoloji gelişecek. Yani insanoğlunun doğası değişmeyecek bu açıdan. Ben o açıdan iyimserim. Çünkü yani insanoğlu hep böyle olmuş. Sonra ikinci bir iyimserliğimin nedeni dünya, bu tür felaketlerden sonra, mesela İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, on bir Eylül'den sonra, yirmi dokuz krizinden sonra dünyadaki para bolluğundan inanılmaz bir refah ortaya çıkmış. altmışlarda bir trilyon dolar civarı olan dünyanın e, gayri safi hasılası üretilen tüm e, e, ürünler, e, mallar ve hizmetlerin değeri bir trilyon dolar civarındayken elli sene sonra, altmış sene sonra bu rakam seksen sekiz trilyon dolara çıkmış. Yani böylesine bir refah. Hadi bunu enflasyon için de ayarlayalım rakamı ama e, dolayısıyla bu şeyden sonra da, bu krizden sonra da işte dünyayı paraya boğdukları için böylesine bir olumlu bir tablo çıkıyor ortaya. Ha, Türkiye'ye bu para gelir mi? İşte orası büyük soru işareti.
Yani yatırımcı, yabancı yatırımcı mutlaka maceraya girecektir gelişmekte olan ekonomilere yatırım yaparak ama Türkiye bunun ne kadarını alabilir? Ee, bir hukuk devleti endeksinde Afrika ülkeleriyle aynı kategoride olan bir ülkeye kim güvenip de yatırım yapabilir? Demokrasisi soru işareti olan bir ülkeye yabancı yatırımcı ne kadar gelir yatırır? Onlar büyük bir soru işareti kafamda ama dünya genelinde ciddi bir düzelme ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
Peki. E, bu güzel sohbet için teşekkür ederiz Sayın Toker. Sağ olun efendim.
Rica ederim. Ben size teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Sağ olun.